Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'e gelen yeni yılbaşı güncellemesini inceleyeceğiz. Güncelleme geleli yaklaşık 17-18 saat oluyor. Yaklaşık 18 saatten beri pet açıyorum. Sizin için gerçekten çok güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun shop kısmının tam önüne bir Christmas 2022 World diye top geldi. Bu topun içine girerek yeni event bölgesine ışınlanabiliyoruz. Ama ondan önce size şunu göstermek istiyorum. Haritanın belli başlı yerlerinde mesela bakın bu topun yanında bir tane hediye kutusu var. İçinden bir sürü iksir çıkıyor. Bir sürü bu yeni gelen coin'den çıkıyor. Event'e özel coin geldi arkadaşlar. Şu an bende 200 milyar var. Dünden beri yaklaşık 3-4 trilyon harcadım. Şu anda 200 milyar tane kaldı. Bakın arkadaşlar, bu event kutularını buradaki kutularla karıştırmayın. Bunları bu şekilde toplayabilirsiniz. Yani bu kutulardan farklı. Buradaki hediye kutularıyla aynı değil. Neyse, lafı fazla daha uzatmayacağım. Christmas bölgesine bir gidelim ve fırladık. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni Christmas petleri burada 24K'dan başlıyor ve 40 milyona kadar gidiyor. Ben bu 40 milyonluk yumurtadan 10 binlerce açtım. Belki de 100 binden fazladır. Yeni yumurtanın bütün mythical petlerinden Dark Matter yaptım. Gördüğünüz gibi 863 trilyon veriyor tanesi. 740 trilyon verenler var. 726 trilyon verenler var. Bir sürü update hediyesi aldım. Her update gelmeden 5 dakika önce oyuna girerseniz size bu şekilde ödüller veriyor. İçinden huge pet çıkma şansı var. Şimdi bu 13 tanesini birlikte açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu arada arkadaşlar, bir önceki videomda pet açma taktiği istememiştim sizden. Artık Pet Simulator X videolarına tam gaz devam edeceğimiz için lütfen bu videonun altına pet açma taktiklerinizi yazın. Gift açma taktiklerinizi yazın. Bundan sonraki videolarda sizin taktiklerinizi açmaya başlayacağım. Acaba tekli mi açsak, üçlü mü açsak, sekizli mi açsak? Sekizli açmam var biliyorsunuz. Neredeyse bütün Game Pass'leri bir önceki videoda satın almıştım. Ama bence tekli açalım, heyecanı kaçmasın. Bu arada arkadaşlar, bu videoya 1899 like gelirse bu yeni gelen 10 Stocking Gifts, yani buradaki Noel çoraplarından alacağım. 1899 like'ı bekliyorum. <laughs> Şöyle size kısaca haritayı göstereyim. Bir de burada günlük ödüller var. Gördüğünüz gibi her gün girerseniz size bu ödülleri veriyor. En sonunda Stocking Gift diye bir şey veriyor arkadaşlar. Market bölümünde 10 tanesi 1900 Robux'a satılıyor. Yani bayağı değerli bir şey. Mutlaka her gün girin ve ödüllerinizi toplayın. En son bundan alacaksınız. Bunun içinden de huge pet çıkma şansı var. Hatta düşük bir şans değil bu, %1. Normal yumurtalara göre bence şansı yüksek. %1 deyip geçmeyin arkadaşlar. Dün 100.000 tane yumurta açtım. Bir tane bile çıkmadı. Gerisini siz düşünün. İlk önce şöyle bir haritayı gezdireyim size. Gördüğünüz gibi güncellemenin ikinci partında buraya muhtemelen bir tane hoverboard gelecek. Bakın burada dönüyor hoverboard. Gözükmüyor ödüllerin arasında. Evet, geyikli bir hoverboard gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 4 bölgeden oluşuyor. En son bölgede böyle büyük bir tane kutu var. Ve burada bir mağara var arkadaşlar. Sanırım buraya da bir pet getirecekler. Henüz gelmedi. Muhtemelen ikinci güncellemeyle gelecek. Burada böyle küçük iglolar var arkadaşlar. Bunların içine girebiliyorsunuz.
<laughs> Gayet tatlı olmuş. Burada böyle güzel evler falan yapmışlar. Küçük böyle bir kasaba havası vermişler. Gayet güzel. Sizi daha fazla heyecanlandırmadan şuradaki hediyeleri bence tek tek açalım. Birincisinden başlıyorum, bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Hop! Exclusive Party Dog çıktı. Bundan bizde bir sürü var. Şöyle bir tane daha açalım bakalım ne çıkacak. Hop! Golden Party Pig çıktı. Golden güzel. Bir tane daha, hatta üçlü mü açsak? Üçlü açıyorum be. Hadi bakalım şansımıza. 3 tane Party Dog çıktı. <laughs> Arkadaşlar ben tekli açacağım, vazgeçtim. Burası benim VIP serverım. Bir tane takipçim benle birlikte burada kutu açmaya başladı. Ve çok fazla kutu açmadan yeni huge pet'i çıkarttı. Ve sağ olsun indeksime eklemek için bana gönderdi. Ve tabii ki geri attım. Gördüğünüz gibi Huge Jolly Penguin şu anda indeksimde. Ama tabii ki pet'e sahip değiliz. Ödünç aldım ve hemen geri verdim. Buradan Degrix'e yani Muhammed'e çok selam söylüyorum. Gerçekten çok şanslısın. Bu peti çıkartan 350. kişi falan arkadaşlar. Şu anda 2038 falan var ama bir seneden beri ilk defa çıkartmış huge pet. Vallahi helal olsun. Umarım biz de çıkartırız. Şöyle denemeye devam ediyorum. Bakalım çıkacak mı? Oo! <laughs> Yine Party Dog çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı arkadaşlar. Tek tek açıyorum ya. Belki çıkar. Belli olmaz. Party Pig çıktı. Bir tane daha açıyorum. Yine Party Dog çıktı. Hadi dostum artık bir tane huge vermelisin ya. Ve ver artık. Yine Party Dog. <laughs> Son 3 tane kaldı. Üçüncüyü açıyorum. Tekrar Party Dog çıktı. Son 2 taneyi açıyorum arkadaşlar. Sonuncular bayağı bence şanslı olabilir. Ümidimi kesmeyeceğim arkadaşlar. Bu sonuncu. Şöyle bir 3 kere zıplayalım. Ondan sonra açalım. Bizim klasik taktiğimiz bu. Ve deniyorum bakalım. Çıktı mı? Arkadaşlar. Çıkmadı ya. <laughs> Bu hafta şansımız pek üzerimizde değildi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 632 tane pet var üzerimde. Ve bunların %90'ı yeni gelen Mythical petler. Ve size Shiny petleri göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Shiny Game Pass'ini almıştım. 278 trilyonluk Mythical Golden Shiny Candy Corn Unicorn çıktı. Gerçekten bunları çıkartmak bayağı bir zor oldu. Snowflake Pegasus'larım var. Bunları birleştireceğiz. Bunları birleştirdikten sonra bunlar Shiny Mythical Snowflake Pegasus olacak. Yani bana öyle dediler. Tam olarak bilmiyorum. Umarım olur. Ve aşağıda Slate Cat'lerim var. Mythical Shiny. Ve arkadaşlar bunlar da royalty falan basılı ha. Bunlar bayağı değerli aslında. Şu 6 tanesini bir birleştirmeyi deneyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar Shiny'leri birleştiriyorum gördüğünüz gibi. Umarım yanmıyordur bunlar ya. Tekrar shiny oluyordur. Okey diyorum ve deniyoruz. Success dedi, yani başarılı dedi. Tam olarak neye dönüştü acaba? Oo, 319K'lık Golden Shine oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. <laughs> 319K'lık Snowflake, Pegasus, Mythical, Golden Shiny petimiz oldu. <laughs> Oku oku bitmiyor arkadaşlar. O kadar özelliği var ki. Acaba bunlar kaç geme gider? Ben dün birazcık trade yaptım. 7 milyar 199 milyon gem biriktirdim. Huge pet almayı düşünüyorum. Bu arada trade demişken arkadaşlar, Trading Plaza'ya da çok eğlenceli bir detay eklemişler. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de şöyle fiyatlara bakarız. Şuradan kartopların yanına geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Efe'nin elinde bir tane kartopu launcher'ı var. Yani kartopu fırlatıcısı var. Böyle kartopu atabiliyorsunuz etrafa. Bakın hop hop. <laughs> Milletin kafasına kartopu atabiliyorsunuz arkadaşlar ama hızlı koşabiliyorsanız bunu yapın. Vallahi yakalarlarsa çok fena yaparlar ha. <laughs> Oo, bu arada ödülü toplamamışım. Şuradan bir ödülü toplayayım. Oo, 500k da buradan geldi. Güzel. Bir sürü de boost geldi. Burada huge pet göremiyorum şu anda. Bakayım. Huge pet yok arkadaşlar. Bakalım yeni petleri ne kadara veriyorlar. Oo, bunları 2 milyara mı veriyorlar? Update giftleri. Bunlar 2 milyara gitmez ya bence. Floppa exclusive. Arkadaşlar çok pahalıya satıyorlar her şeyi yine. Ben böyle piyasayı az çok öğrenmeye çalıştım. Arkadaşlar bu 37 milyonluk 40 milyona koyduğu şeyden bende yüzlerce var. Hatta bankamda bile bir sürü var. Ve bugün bunlardan bir sürü dağıtacağım. Hatta bunlardan da dağıtacağım. Güzel güzel. Şu launcher'ı bir çıkartalım elimizden. Arkadaşlar Dagger X yanımıza geldi. Gördüğünüz gibi yeni çıkan Huge Pet şu anda arkasında. <laughs> Çok efsane gözüküyor gerçekten. Videoda da karşılaşmamız çok güzel oldu. Yani gerçekten umarım bize de çıkar. Oo arkadaşlar bu diğer arkadaşın da huge petleri baya güzel. Ama bu tabii ki yeni huge pet olduğu için daha havalı duruyor. Tekrar hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel günlerde kullanırsın umarım. Arkadaşlar yeni gelen stand da burada, gördüğünüz gibi Christmas standı. Gayet güzel yapmışlar. Böyle yılbaşı temalı şeyler çok güzel olmuyor mu ya? Böyle parıltılı parıltılı, böyle kırmızı kırmızı. Arkadaşlar diyorum ki şöyle server'a bir boost basayım, tamam mı? Ondan sonra bu boost bitene kadar bir pet açalım. Belki de huge pet'i videonun şansına çıkartacağız. Şöyle kendime ultra lucky de basayım. Süper Lucky de basayım. Süper Lucky'lerimiz bitti bu arada ya. Neyse yeni çıkan hediye kutularından çıkıyor, problem yok. Gidelim 15 dakika boyunca aralıksız açalım. Bakalım huge pet çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Buraya bir posta kutusu geldi. Artık bu posta kutusundan birbirimize giftler, hediyeler atabiliyoruz yani. Aynı serverda olmamıza gerek yok. Şu şekilde geliyorsunuz, send diyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz, Roblox adını yazıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra buraya da güzel günlerde kullan gibisinden bir şey yazıyorsunuz. Güzel bir mesaj yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan herhangi bir pet seçiyorsunuz. Ne göndermek istiyorsanız ya da buraya elmas miktarı yazıyorsunuz. Elmas atıyorsunuz. Birbirinize hediyeler yollayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bana da hediyeler atmış burada gördüğünüz gibi. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar ama lütfen bana hediye atmayın. Çok mahcup oluyorum ya. Ben de size hediye atmaya çalışıyorum ama her zaman denk gelemeyebiliyoruz. Gönül ister ki hepinize atabileyim. Güzel güzel, bu posta kutusundan ben size hediyeler atabilirim artık. Böyle bir bakarsınız sürpriz. Enes abimizden hediyeler gelmiş. <laughs> Arkadaşlar 10 dakikası kalmış Süper Lucky'mizin. Hemen açmaya başladık oyalanmadan. Zaten chat kısmından neler çıktığını görebiliyoruz.
Videoyu hızlandıracağım ama bu chat kısmını kapatmayacağım. Chat kısmından neler çıktığını takip edebilirsiniz. Arkadaşlar o kadar çok mythical çıktı ki tekrar yerimiz doldu. Baksanıza 650 yerim var, 649'u doldu. Her yer mythical arkadaşlar ya. Bir kısmını bankaya atacağım arkadaşlar. Ve maalesef yine huge çıkartamadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu hafta boyunca huge çıkartmayı deneyeceğim. Sıkıntı yok. Şunları şöyle bankaya bir atalım. Tamam mı? Bu kadar atmamız yeter herhalde. Ana, bankada yer kalmamış arkadaşlar, atamadık bankaya. Neyse, şimdi ben bunları hızlı hızlı dağıtacağım arkadaşlar. Discord sunucumda bir duyuru yapacağım. Sonra server'ı açacağım ve girenlere bir sürü mythical pet vereceğim. Ondan önce tabii ki şöyle günlük ödüllerimizle bir toplayalım bakalım. Belki buradan huge çıkar. Deniyoruz. Bakalım bir şey çıktı mı? Hadi bakalım. Sanırım bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet, çıkmadı. <laughs> Ve arkadaşlar Discord sunucusundan duyuruyu yaptım ve herkes buraya geldi. Şimdi abonelerime gerçekten çok güzel hediyeler dağıtacağım. Yılbaşına özel böyle bol bol vereceğim. Şöyle Ahmet'ten bir başlayalım. Yolladık bakalım. Herkese birer tane Rainbow vereceğim. Ondan sonracığıma birer tane Golden Mythical vereceğim. Bir de normal petten verelim arkadaşlar. Şöyle Reed'i veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 5 tane pet attım arkadaşa. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım işine yarar. Nihat'tan devam edelim. Şöyle ona da böyle 2 tane atalım. Biraz önceki arkadaşımıza 2 tane attık. Şöyle Golden'da verelim. Normal Mythical'da verelim. Arkadaşlar bu attıklarımın hepsi Mythical bu arada. Ha, yanlış olmasın. Hayırlı uğurlu olsun Nihat. Arkadaşlar böyle bütün trade'leri tek tek göstermek istemiyorum. Siz de Discord sunucumuza gelirseniz eğer böyle pet dağıtım duyurularından haberiniz olur. Discord sunucumuzun linkini videonun hemen altında paylaşıyorum zaten. Yani videonun açıklama kısmında. Kuralları okuduktan sonra üye olabilirsiniz. Acaba güncellemenin ikinci partında başka neler gelecek? Şu anlık hoverboard'u biliyoruz. Ve mağaranın içindeki peti biliyoruz. Yani tahmin edebiliyoruz daha doğrusu. Bir sonraki videoda size huge petimi göstermek istiyorum. Lütfen dua edin çıksın arkadaşlar ya. Sadece iki tanecik huge'um var. Onları da böyle takipçilerim verdi sağ olsun. Yoksa bizde nerede o şans arkadaşlar? <laughs> Bakın neredeyse bütün Game Pass'ler var, tamam mı? Ama maalesef çıkartamadık. Arkadaşlar bir güncellemenin daha sonuna geldik. Part 2 için çok heyecanlıyım. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.